Merhaba arkadaşlar, ben oyun kapısından Baran. Yanımda Mehmet. Mehmet neden diye... Dur lan, <laughs> karıştı laflar. Mehmet neden burada? Söyleyeyim. Ben bu oyundan öyle bir korkuyorum ki. Yani düşünemezsiniz. Mikrofon da bozuk. Bir de korkuyorum. O yüzden. Mehmet'in sesi gerekmez ya. Boş verin. Hadi başlayalım. Of. Hadi bakalım. Not defteri tap. Dokümanlar. Oğlum çok korkuyorum lan. <laughs> Çok korkuyorum. Giremiyorum ha. Giremiyorum. Aa, şaka mısın lan? Hayır. Kapıları çık. Böyle mi açılıyor lan? Açılıyormuş. Heh. Ay köşke bak. Aa, ışık yandı lan. Allah çarpsın bir şey gördüm orada. Allah çarpsın. Hii! Oğlum girmem lan ben buraya. Bak ibretlik tespit yaptım. Gördünüz değil mi? Oğlum çok korkuyorum lan. Bak bak. Adam şu anda gördü değil mi onu? Mal mal bilerek giriyor. Çünkü geri zekalı, yapay zekalı piç. Bunu malı. Işıklar yanıyor oğlum. Hala bile bile girmeye mi çalışıyoruz ya? Ne mal insan bu. Neyse. Buradan direkt kapıya girmeyeceğiz değil mi? Matrix yapacağız. Heh, girilmiyor zaten. İyi. Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Oha, hangi hayvan eti yemiş bunu yaptı? Oha. Oha bak bile bile bir de eğilip giriyoruz. Ne öksürüyor mal? Buradan mı gitsem buradan? Buradan gideyim. Merdiven var. Bari kamerayla çekeyim de her yeri. Ya oğlum çok korkuyorum, gel. Bak. Laflarım karıştı. Sözlerim karıştı, pardon. Of of bak. Efekt atıyorlar. Atmayın efeğinizi. Oğlum istemiyorum lan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. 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 Al işte bak bak. Verin efekti. Verin efekti. Korkalım değil mi? Al işte al al. Allah Allah Allah. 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 Bu ne lan?
Kapı açıl. Bismillahirrahmanirrahim. Of of of. Of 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 of, çok korkuyorum. Ananı satayım, ananı ananı ananı. O neydi lan? Allah. Lan Mehmet konuş, çok korkuyorum Mehmet.
Ne diyeyim?
Oğlum vallahi çok korkuyorum Mehmet.
Neredesin?
Bismillah. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. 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 Hayır. Bak kesin kapıdan bir şey çıkacak ha. Hep bilirim böyle şeyleri. Yanılmışım. Al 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 al. Al. Oğlum önüme cin min çıkmasın ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ananın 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 ananın. Kim kapattı lan? Ananı bir de kilitlemiş. Kesin bir şey var burada. Vallahi bir şey var. Yeminle bir şey var. Bu ne lan? Oha. Bak bakıyorsun bir de bile bile hala oraya gideceğiz değil mi? Biliyorum abi, böyle oyunlardan nefret ediyorum ya. Ya adamın böbreklerini çıkartmış ya. Bu ne lan? Tövbe tövbe, bir şeye benzettim bunu ama neyse. Kapa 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 kapa, birisi mirisi gelir. Gireceğim mi buraya ben? Allah kahretsin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Bismillah. Ağlara bak. Bismillah bismillah. Bismillah. Ananı satayım. O ne lan? O ne lan? Oha. Yaratık lan. Oğlum daha oyunun başındayız. Neden çıkıyorsunuz oğlum? Evde tekim. Vicdansız piçler. Daha oyuna yeni girdim lan ben Mehmet. Direkt çıkıyorlar ya. Of ya. Var daha önüme neler çıkacak. Önüme daha neler çıkacak ben biliyorum ya. Vallahi biliyorum. Daha neler çıkacak ya. Ya bu kapı neden aralıklı ya? Kesin bir şey çıkar ha orada. Bismillah. Ay. Bir de bakarmış. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum girmeyeceğim lan. Ananı sikeyim, ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Sikeyim. O ne lan? O ne lan?
Oğlum ne biçim oyun lan bu? İyi gözümü kırpmıştım he. İyi ona denk geldik. Sübhanallah. Bismillah. Bismillah. Bu ne lan? Kafasını kopartmışlar. Aa, sallanıyor. Oğlum bu ne lan? Ne biçim oyun bu? Kesin bu canlanacak, beni öldürecek. Ananın ananın ananın.
They killed us.
Bizi öldürdüler. Nasıl konuşuyorsun o zaman?
The variants. You can't fight
Onlarla savaşamazsın. Saklanmak zorundasın. O zaman sen burada ne arıyorsun lan?
from security control.
Oğlum ben sana dedim biz... Ananı. Oğlum ben bu gece yatamayacağım lan. Ananı götüne girmiş lan. Allah, kapı çaldı, ödüm koptu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Mehmet konuş. Son duamı vereyim. O ne lan? Adam ananı. Kapı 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 kapı. Bismillahirrahmanirrahim. Kız geldi lan eve. Dur bir dakika dur.
Yalan beyler, inanmayın.
Komşu çocuğu de aç. Giriyorum, bismillahirrahmanirrahim. Gittiler mi? Gittiler. Oley be. Gittiler. Bak her an bir yerden çıkabilir. Korkuyorum. Oha, çarpılmış. Bismillahirrahmanirrahim. Her an bir yerden bir şey çıkabilir. Oğlum çok korkuyorum. Çok korkuyorum. Bismillah. Al işte. Allah Allah. Ananı camı şey sandım. Yaratık sandım. Ananı. Ananı. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, ne oluyor lan? Ananı ananı. Orospu çocuğu bırak lan. Ananı sikeyim. Piç. Fırlattı orospu çocuğu. Ne gerizekalı 10 ton.
And who?
Oğlum o nasıl bir yaratık ya? Sen kimsin asıl mal?
Haydi.
Bu ne ya?
Yok, o evin de yok. Hadi gelin.
Ya bir sus be. Tam heyecanlı yerinde geliyorsun.
Gidiyorsun lan. Hadi kapıyı kapat, kapıyı kapat. Oyun Odaya elinde kaldı.
<laughs> Oğlum bak tam korkulu şeylerin üstüne. Bak bırakma beni. Bırak da orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Oğlum o neydi ya? Nereye geldik ya? Oha. Böbrekleri çıkmış. Nereye geldik ama? Oğlum burası ne? Burada ne yazıyor lan?
Tam kapat.
Vallahi kesin bir şey yazıyor.
Evet, niye ders çalışmıyorsun?
Kesin gebereceksin falan.
Ben annem bana çalışıyor.
Ya Mehmet bir sus be güzel kardeşim.
Ben de bir niye işliyorsun? İçiyorum da anne kapıyı kapat.
İnternet kafemi yapmaz.
Video çekiyor.
Mehmet bir sus be.
Video çekiyor. Ya çok video.
Oha kan.
Ben de arkadaş çekiyor.
Kesin bir şey var.
Hadi gel. Tam kapat.
Ya ne konuştum be. Bismillahirrahmanirrahim. Bak gene bir şeyler çıkacak buradan ya. Bismillah, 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 bismillah. Ananı. Sandalyedeki bir ananın. Ananın, ananın, ananın. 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 Ya ne olacaksa olsun yeter ya. Hadi öldür abi, hadi hadi hadi. Kaç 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 kaç. Ne biçim yaratıksın? Ananın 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 ananın. Oğlum her yerden adam çıkıyor lan. Ha bunlar deliymiş lan. Ödüm koptu. Sıfatını sikeyim. Ananı uzaylı. Uzaydan kaçmış. Uzaydan kaçmış beyler. Oğlum korktum lan. Ah kaldım burada. Kaldım burada. Kaldım oğlum. Kaldım. Sizi çekeyim de ben. Ünlü oldunuz. Oğlum nereye geldim ya? Şuraya bak. Oğlum uyuyamayacağım lan bugün. Burası neresi lan? Ya gene mi bir şey çıkacak karşıma be? Ah bir şey çıkmadı. Bismillahirrahmanirrahim. Abi canlanmayacaksın değil mi? Canlanmayacaksın değil mi abi? Aa o ne? Aa yeter artık. Ben bitireyim burada. Çok korkuyorum oğlum. Çok korkuyorum lan. Kesin la. <laughs> Kesin bir şey çıkacak, ilerleyeyim. Dur birazcık gideyim. Birazcık. <gasps> Oy. Ve nereden gideceğim?
Nereden gideceğim lan? Kesin lan. Ya geri döneceğim değil mi ya bu kadar yolu? Ya of ya. Beyler saldırmayacaksınız değil mi? Koşayım ben oraya. Ananı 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 ananı. Allah belanı versin seni var ya, gelmişini geçmişini sikim orospu çocuğu. Gelmişini geçmişini sik oğlum, sik onu. Döv onu, döv gel, bir geberteceğim oğlum seni. Vallahi geberteceğim. Gel buraya gel gel. Gel gel gel. Neden bana şimdi saldırıyorsun, daha demin saldırmadın he? He ne oldu? Ne oldu, yemiyor mu gel. Gel vurayım mı sırtını he? Vurayım mı oğlum, sen kimsin lan? Oğlum kimsin sen? He? He? Kafasını siktiğim piçim, sen kimsin oğlum? He orospu çocuğu. Sinsizden ne atlıyorsun? Kaşar piç. Bu çocuğu. Ya ben oynamıyorum ya. Hadi görüşürüz beyler.